Altınordu Futbol Okulları Organizasyonu olarak iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun bugün Denizli'de Pamukkale Futbol Okulumuzun ev sahibi, sahipliğinde on sekizinci etkinliğini gerçekleştiriyoruz. E, bu etkinliğimizi diğer organizasyonlarımızdan ayrı kılan, özel kılan e, ayrı bir e, unsurumuz var. O da şu, e, şu an burada futbol okullarımızın yarışmacı amatör kulüpleri bulunuyor. Futbol okullarımızda bizim tabii birincil amacımız çocuklarımıza öncelikle spor yaptırmak, sporu sevdirmek, sporu bir hayat alışkanlığı haline getirmek ve ilerleyen dönemde de çocuklarımızın e, spor disipliniyle büyümesi, gelişmesi, e, sporun hayatlarında önemli bir e, konu başlığı dahilinde, bu disiplin dahilinde büyümelerini, gelişmelerini istiyoruz. E, bugün bu organizasyonumuzda e, futbol okullarımızın e, kendi bünyelerinde kurmuş oldukları yarışmacı amatör kulüpleri mücadele ediyor. Yarışmacı amatör kulüplerinden kastımız da şu demek, futbol okullarımız bünyesinde temel futbol eğitimine başlayan sporcularımız bir seviye, bir gelişim kat ettikten sonra kulüpleri bünyesinde lisanslanıyorlar. Yani yarışmacı kimlik kazanıyorlar. Bugün burada da bizim artık yarışmacı kimlik kazanmış olan sporcularımız mücadele ediyor. Yine tüm Altınordu organizasyonu olarak hocalarımızla birlikte buradayız. Çocuklarımızın maçlarını takip ediyoruz, gelişimlerini gözlemliyoruz. Futbol okullarımız özelinde çocuklarımızın sporu önce sosyal bir amaç doğrultusunda başlaması ve sonrasında yarışmacı kimlik kazanarak gelişimlerini sürdürmesi bizim için ayrı bir mutluluk. Bu doğrultuda onların geliştiğini görmek bizleri hem gururlandırıyor hem çok mutlu ediyor. Bu organizasyonlarımızı, buna benzer organizasyonlarımızı bu sene itibariyle sayısını da artırarak sürdürmeye devam edeceğiz. Futbol okulu organizasyonlarımızdan altyapı takımlarımıza daha fazla oyuncu kazandırmaya, daha fazla sporcu kazandırmaya yönelik çalışmalarımız bu doğrultuda aynı disiplin ve özveriyle devam edecek.
Muhteşem bir durum. Ee, keşke bunları daha sık yapabilsek. Ama bundan sonraki planlarımız da var zaten. Ee, iyi olan A F O takımlarımızı buraya davet edip bu coşkuyu, bu enerjiyi her zaman hissetmek istiyoruz. Yani çocuklarımızın burada en azından diğer takımlarda da yetenekli oyuncuları izleme şansımız olabiliyor. Bu tarz turnuvaları daha da arttıracağız. Çocuklarımız kendi seviyesinde takımlarla oynadıklarında en azından seviyesi yüksek maçlar oluyor. Bu da çocuklarımızın gelişimine mutlaka katkı koyuyordur tabii ki. Çünkü herkes kendi yerel liginde daha kolay takımlarla oynadığı için bu yüksek seviyesi yüksek olan maçlarda tabii çocuklarımızın gelişimi biraz daha artı oluyor diye düşünüyorum. Mehmet Bey'e borçluyuz biz bu tesisi.
Bize kazandırdığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey'e artık bir kulüp başkanımız gibi değil, artık bizim bir babamız gibi çok büyük değer verdiğimiz, saygı gösterdiğimiz bizim bir büyüğümüz. O yüzden kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet, e, burada olmaktan dolayı biz Genç Ordu Spor Kulübü olarak çok mutluyuz. Turnuvayı düzenleyen, e, bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. E, gerçekten çok elit bir turnuva oluyor. Altınordu Akademi takımının da burada olmasına sevindim. En azından oyuncularımızın seviyesini görebiliyoruz burada onlarla maç yaparak. E, oyuncu gelişimi açısından güzel bir turnuva. Başkanımız Mehmet Bey'e de çok teşekkür ederiz bu tarz organizasyonlara destek verdiği için. Çocuklarımız çok mutlu. E, biz Denizli'yi takım olarak çok seviyoruz. Sık sık da geliyoruz. Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Çok güzel zaman geçiyor. Hava, hava da çok güzel. Her şey çok güzel.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir atmosfer var. Ee, Altınordu'muzun düzenlediği e, turnuvalardan e, bir tanesi de Denizli'de düzenleniyor. Biz de Altınordu Bursa ekibi olarak e, elit takımlarımızda yarışmacı takımların olduğu bir turnuva. E, buradayız. E, bütün çocukların kazandığı, skor odaklı olmayan, herkesin e, gelişim gösterdiği üst düzey turnuvalar yapılıyor. Biz de bunlara elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz bütün turnuvalara. Bizim için çok faydalı. İnşallah e, gelecekte kendi ülkemizin çocuklarının üst seviye olduğu e, oyuncuları daha çok izleme fırsatı buluruz. Bu turnuvalarla da zorluk derecesi yüksek maçlar oynayarak e, gelişimlerine katkı sağlamaya çalışıyoruz. E, bütün Altınordu e, Futbol Okulları Organizasyon ekibine ve Altınordu Denizli e, Futbol Okullarına e, böyle güzel şartlarda bize turnuva imkanı hazırladıkları için e, başta Seyit Mehmet Özkan başkanımız olmak üzere teşekkür ederiz.
Altınordu'nun Türkiye futboluna, yani çocuklara yapmış olduğu en büyük yatırımlardan bir tanesi de burada izliyoruz şu anda. Yani Altınordu'nun temel amacı bu toprağın çocukları olduğuna göre Denizli'de böyle bir tesis için ön ayak oldu, sağ olsun yardımlar oldu. Ee, şu anda da çocukların burada farklı bölgelerden, kendi çocuklarımızın şurada kendilerine mücadele etmesi, mutlu olması, alanı görüyorsunuz şu anda bütün çocuklar kendi başına hareket edebiliyorlar, birbirine kaynaşıyorlar. Diğer kulüplerden, diğer bölgelerden gelen çocuklar birbirine arkadaş oluyor, dostluk kurabiliyorlar. Ee, çok mutlu. Altınordu şu anda Mehmet Seyit Özkan gerçekten Türkiye'de çok farklı bir yere parmak basmış durumda. Ee, inşallah bu yarayı diğer kulüplerde ön ayak olur. Böyle tesisler kazandırır. Çocuklarımıza ne bileyim gelecek vaat eder. Ee, mutlu oluruz diye düşünüyorum. Bir çocuk top oynayarak büyürse yeteneğini daha ön plana çıkarabilir. Yani e, sadece buradaki yapılan kendine ait maçlarla çocukların yeteneğini öne çıkaramaz ki. Şu anda tanımadığımız bir sürü çocuk var. Denizde tanımadığımız bir sürü çocuk var. Dışarıda bir sürü tanımadığımız çocuk var. Ve şurada burada onlar kendileri göstermeye çalışıyorlar. Bunlar için neler çıkacağı belli değil.
Ve kendi kendine yetenekleri farklı. Biz yeteneklerini ne bileyim önüne geçmeden yönlendirerek bu işi daha iyi başaracağımızı tahmin ediyorum.
Denizli'ye bu sene ilk gelişimiz geçtiğimiz yıldan sonra çok böyle coşkulu, keyifli bir e, bahar havası var. Yani Ocak ayı olmasına rağmen e, Başkanımız Mehmet Bey'in de buraya gelmesiyle çok daha farklı bir e, ambiyans oluştu. Öncelikle Tolga hocamıza ve Mehmet Başkanımıza böyle bir tesisi Altınordu bünyesine kattıkları için çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Organizasyon çok keyifli, çok güzel. E, elit takımlarımızın, e, futbol okullarındaki yarışmacı takımlarımızın burada seviyelerini ölçmeleri açısından, birbirlerini tanımaları, yeteneklerini değerlendirmeleri açısından da çok önemli bir şans oldu. E, scout arkadaşlarımız da yeni oyuncuları keşfediyorlar. E, her anlamda çok güzel, çok keyifli. Veliler çok keyifli. E, hocalarımız da hasret giderdik. Altınordu bünyesinde olmaktan dolayı çok mutluyuz. E, bu mutluluğumuzu da bu tür organizasyonlarla pekiştiriyoruz. İnşallah devamında e, farklı bölgelerde de bu organizasyonları yaparak çocuklarımızın keyifli dakikalar geçirmesini, kendilerini göstermelerini biz de izleriz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, çok mutluyuz. Mükemmel bir gün. Onu söylemek isterim öncelikle. Ben e, Akın Dede, Merkez Efendi Altınordu Futbol Okulları Koordinatörüyüm. E, bugün Altın Yıldız'ın sahasındayız. Altınordu'muzun sahasındayız aslında. Burada e, çocuklarımız harika bir gün geçiriyor. Bunu söylemek istiyorum net. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Burada Altınordu'muzun e, iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu e, misyonuyla çıktığımız yola, bu yolda çocuklarımızı eğiterek de e, bu şekilde doğru adımlar atarak çocuklarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz. İşimiz, işimiz sadece de hep söylüyoruz, çocuklarımızı mutlu etmek. Harika bir ortam var. Buradaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. E, Altınordu e, Genel Koordinatörlüğüne çok teşekkür ederiz. İnanılmaz güzel organizasyonlar yapıyorlar. Bize çok yardımcı oluyorlar her anlamda. Herkese teşekkürler. Oynadığımız bölgelerde de çok böyle hani e, ortalamanın üzerinde takımlar yok. Bu takımlar şu andaki Altınordu'nun genel takımları çok iyi. Ki Altınordu'muzun da kendi takımı da katıldı buna. Bu bizim için çok onu, onur edici bir durum. Çocuklarımız için de çok motive edici bir durum oldu. Çünkü yani Altınordu'nun kendi takımıyla oynamak, burada onlarla beraber olmak. E, diğer Bursa geldi, Ankara geldi, e, gene Manisa geldi, e, katıldı. Balık, özür dilerim, Balıkesir geldi, katıldı. Bunlar çok iyi, çok iyi. E, onların gelişimini inanılmaz etkiliyor. Motivasyonunu inanılmaz etkiliyor. Bu anlamda da çocuklarımızın gelişimi tabii ki harika oluyor. Herkese teşekkür ederim.
Çocuklarımızı çok mutlu e, görüyorum burada. Eğlenceli, keyifli. Hem oynuyorlar hem arkadaş ediniyorlar. E, dostluklar ediniyorlar. Bunun yanında e, futbollarını oynuyorlar. Bizlerin verdiklerini sahalara yansıtmaya çalışıyorlar. Çok güzel bir turnuva. Altınordu Başkanımıza Ve hocalarımıza da çok teşekkür ederiz bu anlamda. Onların mutluluğu da bizim için apayrı bir mutluluk. Onun ötesinde e, bu turnuvayı düzenleyen Tolga hocama da çok teşekkür ederiz. Mehmet Başkanımıza teşekkür ederiz. Hocalarımıza teşekkür ederiz.